Oyun Candır ekranlarına ve Accident. Accident'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde bir aile dramına bir şahit olmuştuk. Bir yavrucağın annesiz kalışına. Bak yine hatırladım. Şahit olmuştuk, içimiz parçalanmıştı, gözlerimiz dolmuştu, tüm Türkiye ağlamıştı. Şimdi, şimdiki kazamız güneşli bir hava, takla atan bir araç, yanmış olması muhtemel. Çünkü değişik, rengi de değişik görüyorum bunu. Ee, yanmış olması muhtemel bir araç var karşımızda. Ne olmuş? Oo, üç araç var. O yanmış kesin. Ortadaki araç yanmış, bakayım. Tamam, kazaya karışan üç aracımız var yine. Ee, bir tanesi dağdan mı düşmüş? Ne olmuş ya? Bir değişik. Bir değişik olaylar. Gene insanları yaşatmaya çalışacağız. Ee, yani bilmiyorum, bakalım. İnsanları yaşatabilir miyiz? İnsanlar yaşasın, çocuklar gülsün diye uğraşıyoruz biliyorsunuz. Ben bu olayı anlamadım ama simülasyon mu bu, biz gerçekten kurtarıyor muyuz? Aa bak, on iki Ağustos iki bin on dört. Eski olaylara falan gidiyoruz herhalde, biz simüle ediyoruz. Anladım. Virajı dönüyoruz. Ananı satayım, orada bir araba. Ay, araba yanmış. Cidden yanmış. Aman. E, kül olmuş o araba. Aman yarabbi. Telefonum nerede benim? Telefonum. Ha, telefonum burada. Hemen yüz on iki. Ulan şu araba var ya, aşağı uçmakta son. Lan araba sallanıyor. Aşağı uçacak. Tamam hadi. Get out. Lan onunu satayım, arabamıza bak. Lan kadın yanacak. Lan! Araba gitti. Dur dur. Geri al. Araba gitti lan. Tamam tamam, arabaya kadar geri dön. Araba gitti lan. Aa, iki kişi öldü zaten. Aç aç. O araba aşağı uçtu. Koş koş. Bırak şimdi yangını. Gitmeyin lan.
Lan bunu nasıl tutacağım? Ha? Aa, aa bagajına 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 taş koydum arabanın ya. Arabanın bagajına taş koydum. Tamam. Tamam al bunu, al bunu. Ulan Porsche'um da var ya, efsane. Tamam. Söner mi bu? Tamam, iki kişi zaten ölü. Onları hayata döndürmeye çalışacağım. Sönüyor mu bu? Emin değilim ama. Ananı satayım, bitti. İnşallah tüpüm vardır. Varmış gerizekalı. Lan yükseldim. Tamam. Ben şu gerizekalıların kontaklarını kapatayım. Lan bunun kontağını kapatsak ne olur? Değil mi? Aa herif ta... Aa. Acı bu herif çok pis yanmış. Nasıl alayım? Ben oraya gidemiyorum. Nasıl alacağım o herifi? Kapat. Arka koltuktan falan alamıyor muyum? Hacı ben o adamı alamıyorum ya. İkinci aracın kontağını kapat diyor. Dur. Hah, kapattım. Hemen location'ımızı şey yapalım. Abi aracım çok iyi değil mi ya? Nasıl ya? Mark the location. Oğlum nasıl location'ımı şey yapacağım? Aa. Bir dakika, bu aracımda benim navigation yok mu? Kapıyı açamıyorum. Lan. Oha, arabanın kapısı mapısı. Oha herif, araba buradan inmiş aşağıya. Tamam. Ya abi ben nasıl location'ımı işaretleyeceğim? Abi nasıl kilitli kendi arabamda torpidoya? Ya işte bak. Aa, tamam neyse bulacağım. Bulunca geri sardıracağım. Çünkü çok vakit kaybettim şu an. Şuraya bir... Ha bunu koyacağım ya. Öf. Tamam dur, rewind yapalım. Ta nereye döndün? Çok döndü çok. Tamam dur. Sıkıntı yok.
Dur dur tamam. Tamam kurtaracağız. Okey. Problem yok. Tamam. Ben yanlış şey yapmışım ya. Arabanın şeyi kapalıydı. Bu geri zekalınınki buradan kapanıyor. Tamam. Allah herif yanıyor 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 ya. Lan daha yangın ateşini söndürmemişiz ya. Ateşini yollara dıt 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 dıt. Hadi oğlum. Yetmedi. Aç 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 aç. Tamam. Hemen şu kaza yerlerini bir işaretleyelim. Okey tamam buymuş ya. Problem yok. Problem yok. Ben de diyorum location location deyince aklım şeye gitti. Önce güvenlik. First aid kitimizi de aldık. Hayır, o tepeden yanarak düşen arabayı çok merak ediyorum ya. Oradan nasıl düştün? Gerizekalı. Check all victims. Tamam şimdi location'ımı ben bir öncelikle şey yapayım. Bir göndereyim. Uf, araca bak. Çek çek. Tamam gönderdim. Dayı. Dayı biraz takla atmışsın. Bu ölü tabii yani. Yani ölü yani bu. Ama bunun bir sıkıntısı var. Başka? Bacağında bir sıkıntı var. Bir şey mi dışarı mı çıkartsaydık? Gerçi dışarı nasıl çıkartacaksın ya? Reis! Ay kolu kırık. Gözleri açık zaten bunun. Tamam. Gitmiş o. Bence bunlarda bir şey yoktur. Aa bu tırs. Aa bu yaşıyor. Bunun hiçbir şey yok. Bu ak aklı gitmiş bunun. Tamam bunun aklı gitmiş. Tamam. Abla. Bu da yaşıyor tamam. Tamam tamam sende de bir şey yok ya. Tamam. Adam en son. Adam adam aklı gidik. Adamın aklı gidik. Help the victim tamam. Tamam help help. Tamam help okey de.
Bunları helpleyemiyorum. Buna bir helpleyeyim. Gel gel hadi gel. Tamam. Adam geldi direkt. Tamam. Bu, bu, bu kekoya yapmaya, yapacak bir şey yok. Eee bu mu? Bu kadarcık mı? Aa ben... Ya abicim yapacak başka bir şey yok mu ya? Bu mu ya? Bir suni teneffüs olsun. Bir bir şey olsun. Tamam abi. Şimdi olayı çöz... O helikopterle geldiler. Diğer arabadakiler ölmüş abi. Onlara yapacak bir şey yok. Onlar zaten yanmış yani. Ama şu abla için bir şeyler yapabilirdik ya. Gerçi onun da bir şeyi yok. Okey, helikopter geldi. Şimdi tamam abi. Şimdi şuradan bir... Aa, yukarı gitme. Yukarıya. Aa, yukarı şey yaptık. Aşağı inme. Dur dur dur. Bu, bu gerizekalı nasıl? Sen buradan gelirken ne frenin mi patladı, ne oldu? Aa. Tamam bu bir. Burada geride başka bir şey yok mu? Anladık. Şimdi bunun buradan freni patlamış olabilir. Çünkü yokuş aşağı bir yol. Sıka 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 sıka. Lan yemin ediyorum bak, Antalyalılar bilir. Feskan Yaylası'na çıkan bir yol vardır. Aynı o yol lan. Vallahi Feskan Yaylası'na giden yol gibi. Şuradan ben bir resim çekeyim mi? Antalyalılar bilir. Aa, can kapıyı yumrukluyor şu an. Tamam. Bağırma. Dur dur, açacak kapıyı açacak. Dur. Bu ne? Go up. Ha yok. Tamam. Buradan aşağı. Tamam. Buradan aşağı düşüyor o keko. Bu ne? Tamam. Bir şey yapamıyoruz buna. Bu burada bir fren izleri var. Tamam. Şimdi anladım abi. Yukarıdan bu paldır küldür aşağı düşünce tamam, bu keko da şey yapamamış. Ee, önüne düşmüş. Tamam, bu buna vurmuş. Bu da buna vurmamak için freni bir koyuyor abi. Freni bir koyuyor. Burada duruyor ya. Burada duruyor ya. Benim de aklım giderdi ya. Buradan uçsam elim ayağım bir titrerdi yani.
Şimdi başka bir şey. İki tane daha tekeri kopmuş lan arabanın. Bu ne? Aynası mı? Tamam, bir tane daha kanıtım kaldı. Bu ne? Tamam. Bir tane daha ipucum kaldı. Onu da bulmam lazım ya. Okey. Fren patlamasından şüpheleniyorum. Araçla alakalı bir şey var mı? Tekeri kopmuş da olabilir ha. Bak burada bir teker kopukluğu var. Tekeri kopmuş olabilir yani. Bakayım. Ama tekeri burada kopmuş. Yok. Tekeri kopmuş olsa bence yukarıda olur. Go up. Bir daha yukarı gidelim bakalım. Go down değil. Go down diyor. Tamam. Bir. Aha. Lastiği patlamış bunun. Tamam. Şimdi abicim senaryomuz şu. Önce bunu, bu kekonun lastiği patlıyor bence. Tamam mı? Yukarıdakinin. Her şey yukarıdaki kekonun şeyi. Sonra aşağı uçuyor. Dur. Sonra aynen. Lastik patlayınca bir alıp alıyor. Sonra aşağı uçuyor. Aşağı uçtuktan sonra tamam mı? Bu manyak geliyor vuruyor. Duramıyor tabi. Sonra bu arkadaki de aklı gidiyor. Uçuruma doğru direksiyonu kırıyor. Güzel. Evet. Tamam, on, o öldü zaten. Of. Şey gelene kadar diyor. İlk yarım gelene kadar zaten diyor. Çok geçti diyor. Arabanın içinde diyor. She died. Ya kocası da gitti. Kocası mı lan? Soyadları da aynı değil. Geç. Kadın yaşıyor. Adam zaten yaşıyor. Adamın da aklı gitti. Aklı yok şu an. Okey. Yine kurtaramadık. Ama biz geldiğimizde zaten ölüydü. Yapacak hiçbir şey yok. Bakalım bir sonraki senaryomuz var mı? Nerede varsa nereye gideceğiz? Aa var. Gece bir kaza olayı vardı. Onu çözecektik. Ee, ondan sonrası açılıyor mu bakalım.
Evet, bunu da çözdük arkadaşlar. Evet, gece bir olayımız var. Bir sonraki bölümde de bu gece e, Amerika'ya gideceğiz. Tennessee'ye gideceğiz. Orada bir olayı çözeceğiz. iki bin dört yılında yaşanmış bir olayı. E, gece bir kırk ikide olmuş olay. Aman yarabbi. Onu çözeceğiz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım seviyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsunuz lütfen bir like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.